Herkese merhaba. Yeni formatla karşınızdayız. Kısaca size formatı anlatıyorum. Ben bir konuk çağırıyorum ve bu konuğa soruyorum. Kimi aramak istersin? O seçtiği bir kişiyi aradığında biz arka taraftan yönlendirme ile bir mekan seçiyoruz. Bu mekanı seçtikten sonra aradığımız kişiyle konuşma başlıyor. Daha sonra ben yönlendirme için elimde olan kartları gösterip yarışmacımı yönlendiriyorum. Ve yarışmacım bunları eğer tamamıyla doğru yaparsa ve karşındakini inandırırsa ödül yok ama kazanıyor yani.
Ödül yok. Ödül var mı?
Bir başarı var. <laughs> Karşınızda ilk konuğum Oya Aygın.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Tamam, hemen o zaman.
Mekanı söylüyorum.
Mekan?
Girne Kalesi.
Girne Kalesi.
Girne Kalesi.
Tamam, Girne Kalesi'ymiş. Hoparlörü açtın mı bu arada?
Açtım açtım.
Tamam.
Aklıma geldi.
Tamam.
Cevap verirse.
İlk önce böyle sakince işte ne yapan, nasılsın?
Normal, önce normal konuşacak.
İşte şey yapalım.
Ne yapan abam? Be, ben kaledeyim ha.
Kale.
Ya inanamam.
Girne Kalesi.
Girne Kalesi. Başka nerede kale var? Bafa gideceğim kaleye.
Urfa Vempola var, Pentakalyon var.
Kaleye geldim. Bir gırçatçık var burada. Tutturdu. İlla ister tanışsın seninle.
Evet.
Kızcık da böyle birazcık acayipti. Ansızdan geldi yanıma. Ha sen o. Ha giydin mi kızım dedim potinlerini.
Ha.
Anladın kimdir?
Yok.
Çoraplı potinli. Sahneye doğru uzattıydı ayaklarını.
Sarı saçlı kız.
Ha, ondan sonra gördüm senin arkadaşlarından biriydi. Be çocuk dedim. Bozuğum yoktur hiç kardeş dedim çocuğa, abam diyeceğime. Bir gülme bir şey, sanki de şey oldum. Bunadım böyle, inanamam.
Ne yapıyorsun ya kalede?
Ne bileyim ben işte kaledeyim. Geleceğim.
Alo.
Ne yapan gülüm?
İyidir gülüm, aha sporumuz var da geldim, beklerim başlasın. Söyle, ne oldu?
Ne oldu be, bir şey olmadı. Ha, ben de Arasta'dayım.
Ha, nerede?
Arasta, Lefkoşa.
Arasta'da.
Evet.
Oo, ne var?
Ha, aman aman aman.
Ben de gittim. Bir ara bıraktı beni, oraya dolandım, bir şeyler alacaktım, aldım.
Aman dur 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 da.
Döndük.
Dur da karnım ağrır. Karnım ağrır.
Ne oldu?
Dur yahu. Ne bileyim ansızdan.
Ha? Oh anam, geç otur bir yere.
Yok yürüyeyim, kaçayım da gideyim.
Aha.
Lazım yatayım be, geç oldu zaten. Tamam.
Okey canım, tamam konuşuruz.
Tamam.
Okey, hadi gidince bana bir mesajcık at da merak ettim şimdi seni.
Yok bok be sen de.
Ne bileyim ben, yolda belki tutarsa seni gene sancı mancı.
Aa, bana bir şey olmaz.
Ha.
Golifa zannettin galiba beni. Be ben kimim be? Dur da nefes alınca geçer.
Aman git.
Of, tamam, doğuracak gibi oldum.
Tamam.
Ha.
Vay Allah'ım vay. Ay hadi acele git.
5 dakikaya oradayım ha. 5 dakikaya oradayım.
Neredesin? Arabada? Dalga geçer benim.
5 dakikaya oradayım işte, tamam hadi. Yürü sen de sporunu yap.
Tamam hadi.
Hadi.
Bye.
Bye bye. Barra.
Tabii ki de böyle bir yarışmada onsuz da olmazdı. O bizim kraliçemiz, baş tacımız, ünlü oyuncumuz ve karşınızda Madonna Sıddıka.
Ha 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 ha.
Değil.
Onu zamanında onu da yaptık. Ekşi yarışına giderdik. Niyazi'ye koyduk alnımıza ekşi, hep birinci gelirdi.
Ekşi yarışması.
Hı.
Müzik açacaksın sen. Aç. Hadi tamam.
Dur.
Bir dakika, bu değil.
Merhaba sana gelir.
Bu nasıl?
Ya yapış. Kaybettik. Kaybettik.
Nasılsın?
Ne yapayım?
İyiyim, sen?
Ne yapayım ha? İyisin.
İyiyim ben de. İlk önce sohbetimize başlamadan bence sen kaderini kendin belirle ve 5 tane kart seç buradan. Karışıktır. Az önce Oya Aygın yarıştı.
Açacak mı göreyim kaderimi yoksa?
Yok, <laughs> sen kaderini şimdi görmeyeceksin.
Açmadım. Tamam.
Tarot bakar gibi hissettim kendimi.
1,
Gelmişin, geçmişin, şu anki halin, içsel dünyan.
2,
Evet.
3, Milli Piyango.
Hadi.
4.
Uzun zamandır görüşmeyik, çekim de yapmayık. Sen ne yapan, neler yapan?
Ne yapayım, ben de bizim yönetmeni bekledik. Yok kalpten ameliyat olacak. Yok üfürür 3 tane şey havada kalacak. Yok osuracak, yok kakacak. İşte onu bekledik. Allah'tan düzeldi bizim adam. Yengene nişanlandım.
Özel...
Dedim bugün geleyim bir baskın yapayım.
Bu arada Facebook'ta fotoğrafını gördüm Jumbo'ya girerken. Onun hikayesi.
Ne yapacaksın artık? Çocuk elbisesi bakarık, çocuk oyuncağı bakarık. Tuğra vardı kardeşim.
Aha.
Çocukluk arkadaşım. Onunla beraber Jumbo'nun yanında pavilyon vardı, club. Ömrümüz uğraşla geçti. Anladın? E şimdi onlar bitti. 3 senedir beraberik. Ama bunun evveliyatı var. Ben buna 1963 harbından beridir hastayım.
Evet.
Anladın? Abi istemediydi beni.
Ay. Açtık tamam.
Çok bağırmıyoruz. Zaten sesler gelir.
Geç kardeşim.
Hasan'ım ne ben sen?
Ne yapayım vereceğim sen ne yapayım?
Ne yapayım be kardeş ha? Ne var ne yok? Dalabaysayım.
Tamam bana bayılsın.
Link söyleyeceğim babam.
Kardeş.
Yes.
Sorry ve limit bitti.
Fark ettim. Tam da benimle konuşuyor. Limiti biteceği adamı bilir ya telefon.
Ya onu bilir ya. Vay Hasan'ım ne ben?
Ne yapayım ha? Sen ne yapayım?
Vallahi benim canım çekti ansızdan kardeş. Sürdüm arabayı geldim Balabaysa. Daha denize nazı oturdum aldım 2-3 tane biracık. İçerim kardeş. Ne yapayım?
Kim geliyor bunları?
Kendim mi hayvan? Ne var yapamam yalnız başıma ben bunları.
Aman aman.
İstersen gel sen de.
Ayten'in İtalyanca da bir saat sonra ancak gelir.
Nerede değil?
İtalyanca kursunda.
İli gurti çıkarsın o Ayten de ya vallahi sen de. Ya İtalyanca kursu ya yoga ya bilmem ne.
Hayır hayır şimdi gelene lan. Ha böyle çok normal oldu şimdi.
Ne için oraya mı? Tamam ya bir şey yaparız bu da var.
Tamam. Dur babam.
Kardeş.
Gördün mü? Gel.
Tam da geldim arabayla tamam.
Ha.
Park ettim arabayı.
Evet.
Elimde de bira. Daldım öyle daldım da başlarım burnumu karıştırayım. Geldi yanıma bir araba. 3 tane gideceğiz.
Bakarlar yüzüme ama böyle böyle pislik dedi bana. Şimdi dedim. Ondan geldim sen aklıma. Neyi?
Alo. Bir şeyin yok ya da yalnız başına gittin.
Yok be ben neyim olacak be?
Hı. Anladım.
O hep hazır.
Evet, sen herkesi yarıştırdın. Ben de seni yarıştırayım.
Tamam.
O ne oldu be?
<laughs> Herkes bir heyecan.
Ha. Tamam bir şey. Ben de seni yarıştırayım.
Tamam.
Kimi arayacağım?
Nenemi arayayım.
Ara, neneni ara. Ama konuyu Alp söylesin. Alp neresidir mekan?
Dur bulayım.
Hastanede olmasın. Trendeyim. Ara.
<coughs> Aynen.
Ara.
<clears throat> Doğu Ekspresi'ndeyim falan desem.
Olur, ara.
Birazcık şişmandır nenem, o yüzden yavaş gelebilir telefona.
Ama gelir değil.
Üşenir de soğuktur.
Gelir değil.
<laughs> Nene ne yapan?
Efendim. İyi bakalım, sen ne yapan, dayınlar bundadır, yengen bundadır işte.
İyi, başka ne var ne yok?
Ne oldu annenim? İşte okula haftanın 3 günü sağlık dersim var, çarşamba gün müzik dersim var, perşembe ders dersimiz var. Yarın ders çalar, ben dersteyim, ders çalarım ben.
Aktiviteli bir nene.
Bilirim nene. Sana ne söyleyeceğim inanamayacaksın. Çok heyecanlı.
Öyle.
Şimdi ben neredeyim bilen?
Neredesin?
Trendeyim.
Trende.
Aynen, Doğu Ekspresi'ndeyim. Böyle güzel bir yolculuk. Tam senin sevdiğin.
Ne taksisinde?
Doğu Ekspresi'nde. Bir de beni ne goflan beni hep sürekli sen böyle şeyler için. Yapayım, edeyim, gezeyim, tozayım. Ben o yüzden bunları yaparım ya.
Ma şeyde Çatalköy'de.
<laughs> Yok. Doğu Ekspresi'nde derim sana, Doğu Ekspresi.
Anlamadım.
Öyle bir gemi derim, tren var ya.
Ha ha, Doğu taksisinde. Ha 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 ha.
Anladın değil.
Şimdi anladım.
Çok usandım ya, sen kaçmak isterim buradan. Hep yani.
Yok başıma hiç kaçar mı insan? Ben 4 sene benim bitiyor şu buraya giderim.
Nereye giden nene?
Biz salı günü espersim vardı bugün. Yarın müzik dersim.
Ekspres değil nene, Doğu Ekspresi.
Perşembe espersim.
Tren. İşte
Ne zaman nişan olacaksın Ömer'in? Ne güzel.
<laughs> ben sana trendeyim derim, ne zaman nişan olacaksın den. Lazım yatayım be, çok geç oldu.
Ya dünyada bekarlık gibi yokluğu var. Ama onda belirli bir zamana kadar kalın bekar.
Dur yahu sen de zaten karnım ağrır.
Osurda geçer.
<laughs> Olsun da geçer.
Onun için Haziran'da
Ayarlayacağım ben nene, haber vereceğim sana, tam selam söyle herkese.
ne yaparsınız orada, nedir gene yaptığınız?
Gezerik ha dayıp dağ bayır.
Ya, benim 10. torun geliyor dünyaya Allah'ın izniyle. Allah kerim sana.
Amin bakalım.
Hadi iyi geceler nenem.
İyi geceler nene.
Ömer'im ne yapan?
Vay Hüseyin'im ne yapan?
Kardeşim değişiklik yaptım Ömer. Geldim meyhaneye bu akşam.
Değişiklik yaptın. E zaten her gün meyhanesi nasıl değişiklik be Hüseyin bu? Ben de Trodos'tayım, geldim gece kayak yapayım be kardeş.
Güzel vakitte gittin Ömer'im.
Bak isterim öyle cirileneyim aşağı doğru be Hüseyin.
Çıkacaksın Olympus'a kardeş. Atla yukarıdan nereden Lefke'ye kadar hemen.
Alo.
Neredesin be?
Aa, bardayım abi.
Nedir durumlar?
İyidir abi ya, şey sanayla dolaşırdık da durduk bir bara.
Ben de hastaneye geldim.
Hayırdır?
Ya tansiyonum çıktı, biraz yatırdılar beni. Ama bir şeyim yok yani, öyle önemli bir şey yoktur.
Hı.
2-3 tane hemşire gördüm, burası aklıma geldin be Sadık. Sesinden de anlan yani önemli.
Hemşireleri görünce elli bakmıyor güzel, o da olur.
<laughs> 5 dakikaya uğraştayım ya.
Onlardan da özlemiş olabilir.
Yok bok be sen de. Sen barda ne yapan?
Aa, sanayla gezerdim abi. Rahat dedik bir duralım bakalım.
Salay da yanındadır.
Ya.
E bırak kendini, al Salay'ı gel, bu hemşireleri kaçırmayalım bence.
<laughs>
Para da istedi benden, hemşire dedim ne bozuğum yoktur hiç kardeş.
Ya, para mı sorunlar ya?
Ne bileyim ben abi, kız diyor para istedik dedim ben hiç bozuğum yoktur. Ali Zavra'yı gördün mü geçen gün şeyde barda?
Kimi?
Ali Zavra'yı.
Ali Zavra ha.
Bayan görmedin, barın üstünde Ali Zavra yürüdü geçen gün.
Bu vallahi fark etmedim.
Gel be buraya.
Ne saat çıkacak?
Bilmem kardeş, herhalde biraz daha çıkarım ya.
Vay yarrak ya.
Tamam ya. Gene şey yaparım, bir dur bakayım biraz. Bakınayım burada bu hemşirelere, gene şey yapar, ararım seni ben.
Tamam benim.
Ama bak güzel kıçaçıklar da yatır hastanede.
Ne yaparsınız hanımefendi falan der. Ben nenesiyim bu kızcağın. Çok sevdik kendini. Sizin aileden almak ister evlatlık.
Alo. Kiminle görüşüyorum?
Kimi aramışsınız?
Bahar'ın nenesini.
Gel benimle. Bir saniyecik abla. Kimdi konuşan?
Ben de nenesiyim de onun için. Bahar'ın nenesi.
Sittika sensin.
Ha bam ha.
Madonna Sittika.
Madonna.
Tamam, veriyorum hemen annemi.
Alo.
Alo.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasıl?
Ben haftanın 3 günü okulum var yaşlılar için buradan merhaba burada. Salı gün egzersize giderim. Yarın müzik dersim var. Perşembe gün egzersizimiz var gene.
Ya.
Gelen haftada şey otobüs, yeni otobüs geliyor bize Türkiye'de dolmuş yani.
Evet, hadi hayırlısı.
Gezerim, hayatımı yaşarım be kızım.
Öyle öyle.
İyisiniz inşallah.
Ya iyiyim be kardeşciğim işte. Sen Alsancak'ta kalın. E benim onda...
Siz nerede kalırsınız Girne'nin?
Bak benim onda kız kardeşim kalır. Ali Zavra'yı gördün?
Kimi?
Ali Zavra.
Hatice.
Ali Zavra. Canikom, sen ablamı tanıman lazım Fatma. Dikiş diker, ufaldır, kısaldır.
Ne?
Anladım, anladım.
Anladın kendini ya.
Kakali diyeceğim.
Kakkalli vardır ama.
Ne dedin anlamadım ya.
Kakkalli var mı o yanda?
Var ya bak gömlek, kaz ayağı, kavurla doğumu bizim tarafta.
Oo iyi.
Yumurtası gelin.
Ha, koftama beni, ha da geleceğim.
Tamam hadi beklerim be hanım.
Tamam canikom.
Hadi hayırlı geceler, hayırlı vakitler.
Sağ ol canım, sağ da aynı.
Sen de sağ ol.
Kazandın yarışmayı, bravo sana. Yarışmamızı da bu şekilde sonlandırıyoruz. Artık bizi öpüyoruz ve
Hepinizi öperim. Pek yakında Olacağız. Sizi neşelendireceğiz. Bizi takip edin.